Alo. Sadıcım, ben meydanda caminin önünde seni bekliyorum. Tamam. Görüşürüz.
Allah Allah. Nerede bu çocuk ya? Alo, Sadıcığım. Ne yapıyorsun? Neredesin? Tamam. Caminin önüne geldim ben. Milli Kuvvetlerin başı mı? Ne alaka ya? Tamam, tamam. Geliyorum madem. Oho Sadıcığım.
Sadıcım, nerede kaldın ya, seni bekliyorum.
E Sadıcığım, caminin önüne gel dedim. Bir saattir caminin önünde seni bekliyorum.
E tamam işte cam burada.
<laughs> Oğlum buraya daha yeni Taç Mahal yaptılar. Cami değil bu. Taç Mahal.
Allah Allah.
Senin Babil'in asma başlarından da haberin yok o zaman.
Yok tabi.
Müsait olduğun bir zaman gidelim beraber. Götüreyim ben seni de oraya.
Çok merak ettim, bir gün beraber bakalım.
Gidelim. Gel oturalım hadi ya.
Gidelim.
Maşallah.